Mahir, biliyor musun? Bu Yuvi, yani sahte Yuvi. Annesi de işin içinde, onunla konuşuyor. Bunun anlamı burada her ne yapıyorsa birlikte yapıyorlar. Ve ben onun kim olduğunu bilmiyorum. Yıllardır saklamış.
Yıllardır saklamış da ne demek Bela?
Mahir, konuya odaklanır mısın? Ne söylediğimi anlamaya çalış lütfen. Bak, dinle beni. Emin olana kadar sana her şeyi açıklayamam zaten Mahir.
Bak Bela, bu adam hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bana onun Yuvi olduğunu söylüyorsun, kabul ediyorum. Bana o sahte Yuvi diyorsun, onu da kabul ediyorum. Ne dersen de güveniyorum. Eğer yaptığın şeyden eminsen, ben sonuna kadar arkandayım. Bu yüzden gözüm kapalı inanıyorum sana Bela, tamam mı?
Bana bir kez daha güven Mahir.
Tamam Bela, artık sana hiçbir soru sormayacağım. Ama unutma, bir gün gerçek her neyse hepsini anlatacaksın, tamam mı? Unutma lütfen.
Neden bana bu kadar güveniyorsun peki?
Bela, aslında dürüst olmak gerekirse ben gözüm kapalı kalbimi dinleyecek biri değilim. Böyle biri değilim. Bana o gerçek değil, sahte Yuvi dediğinde veya işin içinde annesi var dediğinde inanamam. Ama Bela, aptal değilim. Olup bitenleri izliyorum. Bunların arkasında büyük bir sır olduğunu görebiliyorum. Kendim de olayları değerlendiriyorum. Ben de akıllıyım. Ben de bu sahte Yuvi'nin kardeşimle alakası olmayan şeyler yaptığını fark ediyorum. Hareketleri, sözleri, eylemleri kardeşimin yapacağı şeyler değil. Onu elma yerken gördüm Bela. Kardeşimin elmaya alerjisi var. Asla elma yemezdi. Hatırlıyor musun Bela? Barda bir kızla tanışmıştık. Sana tıpatıp benziyordu ve sen olduğunu söylüyordu ama ona inanmamıştım ben. Hatırladın mı?
Ben Bela'yım Mahir. Mahir, gerçek Bela benim. O yalan söylüyor. Bana güven, beni dinle lütfen.
Senin hangisi olduğunu biliyordum. Benim Bela'm kim biliyordum. Ve Bela, hatırlıyor musun? Sana bahçede gösterdiğim bir işaret vardı hani. Tüm bunları düşündüğümde söylediklerinin mümkün olduğunu hissediyorum ben. Onun sahte Yuvi olması mümkün. Ama tam olarak nasıl olduğunu anlayamıyorum şu anda. Bela, merak etme. Burada bir işler döndüğünün farkındayım ben, biliyorum. O bir sahtekar. Bu kör bir güven meselesi değil. Endişe etmene hiç gerek yok. Yakında gerçekler ortaya çıkacak. Bu sahte Yuvi'nin ardındaki gerçekler neyse bulacağız. Sen endişelenme.
Bu sahte Yuvi'nin gerçekte Vikrant olduğunu biliyorum. Ama Vikrant'ın aslında kim olduğunu bilmiyorum. Bunu öğrenmem gerek. Annesinin hayatta olduğunu neden benden sakladı?
O kadın kim ve nerede saklanıyor? Kim? Kim var orada? Dolunay gecesindeyiz. Hemen derimi değiştirmeliyim. Ama hayır. Buna vaktim yok. Hemen hazırlanmam lazım.
Evlilik yola çıkmadan önce çok hazırlık yaptığım kötü bir kazadır.
Bu bayağı iyiydi hadi. Eski yaralarını saran oydu üstelik, değil mi? Hı?
<laughs> Keyfimize bakalım çocuklar. Bakın. Bugün tekrar kanıtlandı ki kimsenin benim olana el uzatmasına izin vermem. Hiç kimseye. Benden bir şey alamaz.
Kim senden ne alabilir ki? Kardeşinin elinden gelini kaptın. <laughs>
Ah. Bela benim karım. Ve Mahir abi de onunla evlenerek en büyük hatasını yaptı. Ben de onun yanlışını düzeltiyorum. Konu kız olunca Yuvi'nin kimseyi tanımayacağını gösteriyorum.
Aa, bakın. Gelin geliyor. Herkes buraya baksın.
Annem İngilizce konuşuyorsa keyfi yerinde demektir.
Çok güzel görünüyor.
Hadi çocuklar, alkışa devam edin. Tanrım, şuna bir bakın. Harika görünüyorsun. Mükemmelsin.
İyi misin oğlum? Özür dilerim Mahir. Ben çok kötü bir anneyim.
Hayır anne. Sen neden böyle söyledin ki? Senin suçun değil bu.
Bu benim suçum oğlum. Bir oğlumun kalbini kırıp öbürüne bir yuva kurdum. Bir anne bundan daha büyük bir hata yapamaz.
Anne, hayır. Böyle söyleme lütfen. Her ne oluyorsa bunları hep konuştuk seninle. Beraber karar verdik değil mi? Senin hatan değildi.
Ama hep sana haksızlık ediyoruz. Çok üzgünüm.
Merhaba. Bana sarılmak yok mu?
Evlenmeden önce sarılmak da neymiş, onu öpsene. Andy biz evlenmeden önce bana sarılır öperdi hep. Aynen böyle.
Eminim ki Vikrant'ın o büyülü yüzükle konuştuğu kişi bu kalabalığın içinde bir yerde. Odamda gördüğüm mor yılan, Vikrant'la beraber olan kişi. Ve eğer bu yüzüğü takarsam, eminim o yılanın gözlerinden tanıyacağım. Ve sonunda gerçekler ortaya çıkacak.
Ne kadar sıkıcı bir ortam. Hadi. Işıkları karartın da müzik açın biraz hadi. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.